Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle on sekiz Mayıs BİM'den aldığım arabaları açacağız. Arabaları hemen hızlıca göstereyim. Kusura bakmayın arkadaşlar, videoda biraz geç çıktı. Birinci arabamız Skate Groom diye bir araç. Bunu elli liraya almıştım. yetmişten elliye düşmüştü. Ben bunları gördüm, görmüştüm, dedim almayayım, boş ver, yetmiş lira niye vereyim. elli liraya düştü. Bayağı kutuları da iyi, alayım dedim. Yani bunlar bende olmayan araçlar. Ben de aldım işte, ne yapayım. Bende olmayan araçları yani kötü de olsa alayım yine. Kalsın, bir şey olmaz. Şöyle açalım yavaşça. Evet arkadaşlar, maket bıçağımızı değiştirdik. Bununla yapalım daha iyi. Çünkü zor zor açılıyor. Bunu da hemen iki dakika kestik direkt. Bunu da ama bir gün elimizi keseceğiz ama. Vallahi diyorum. Çok dikkatsiz kesiyoruz o yüzden. At gitsin içine. Bunu da atayım. Bu çıkıyor. Oha! Baya güzelmiş. Burada falan. Baya güzelmiş. Arkada da maç var. Fenerbahçe. İstanbulspor. Acaba kim şampiyon olacak? Allah bilir. Arkasında da yazı var falan. Baya güzelmiş. Bunu buraya koy. Sonraki araç, adamlar diyor bu çok değerliymiş. Neresi bilmiyorum değerli. yetmiş S bir. Bunun bu yetmiş S bir'dan dolu araç var ya. Space Jam'miş, oymuş, buymuş. Yani bayağı bir araç var. Bayağı var yani. Oraya koyalım. Araç bayağı güzel. İstiyordum bunu. Kaliteli, bayağı güzel. Bunu buraya koyalım. altmış dört Nova Vagon Gasser diye bir araç. Bu bayağı iyi. Yani hoşuma gitti yani açıkçası. Bayağı da güzel bir araç. Bunu görürseniz direkt alın. Ben fazla hiçbir yerde görmediğim için bulamamıştım. Yani öyle işte bir şey. Koyalım. Bunu buraya koy. Araç bayağı güzel. Bu Datsun da biraz benziyor ama değil. Arka camı kırık full. Kırık değil de böyle yapmışlar. Tekerleri ince burası. Kalın tekerlekler. Baya güzel. Bunu da buraya koyalım. Sonraki araç en güzel araç. Bayağı güzel. Tuvalet var. Yani bunu direkt alın diyorum. Şaka yaptım yani. Almak istiyorsanız alın. Ben dedim yani bunlar bende olmadığı için ben aldım yani.
Sizin fikirleriniz yani. İster alın ister almayın. Ben de olmadığı için bütün modelleri almıştım. Bu da böyle böyle hareket ettiğinde burası böyle açılıyor, böyle sanki ağız gibiymiş. Tuvalet baya güzelmiş. Hoşuma gitti yani. Baya güzel. Çünkü bakın tekerlekte şu şeyler var. Diş gibi bir şeyler var. Orada dokunuyor onlar. Baya güzel. Bunu da buraya ve buraya koyalım. Burada kalsın. Sonraki araç Truck Manga diye bir araç. Bu da baya bir güzel araç. Benim açıkçası hoşuma gitti. Az kalsın elimi kesiyordum var ya. Neyse. Araç baya güzel. Şu önü falan açılıyor falan. Bakın. Baya güzel. Araç baya bir güzel ya. Detayları falan var. Bilmiyorum ne detayları ama olsun. Bu da koleksiyonda eklendi. Küçük direksiyonu falan var. Baya güzel. Bunu da buraya köşeye koyalım. Nissan Patrol Custom açacağız. Bu da baya güzelmiş. Sanki iki blisterlı da. Yok değilmiş. Buna bir ara iki blisterlı şey çıkmıştı ya. Honda mı neydi? Onu da shorts videosunu yapacağım. At gitsin. Araç baya güzel. Nissan Patrol Custom'un iki bin yirmi dört yeşili de var. Onu da alırım. Onda shorts videosu belki yaparız. Nissan yazısı falan. Egzozları falan çıkmış. Baya güzel. Bunu da buraya koyalım. Son aracımız. Yedinci aracımız. Bu da neymiş? Blister'ın falan atalım. Roadster Bite diye bir araç. Baya güzel. Hot Wheels Roadster, Track Stars. Hepsi iki bin yirmi üç modeller. Roadster Bite diye bir araçlar falan. Bunlar güzel. Bu da dur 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 bakalım. Metal hepsi. Bu ne işe yarıyor bu? Bilmiyorum da bir şey işe yarıyor da bilmiyorum. Araç baya güzel yani. Çılgın şarkı aracı. Olsun. Ben hiçbir yerde görmemiştim bu araçtan ya. Neyse. Bu kadar güzelmiş bunlar da. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok sağ ol. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.